Merhaba arkadaşlar, Lezzet Adına YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün herkesin evde kolayca yapabileceği mayasız lavaş ekmek tarifi paylaşacağım. Şimdi bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabına iki su bardağı suyu alıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Daha sonra beş su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında hamur yoğuruyorum. Pürüzsüz bir hamur elde etmeye çalışalım. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak lavaşlarımız da o kadar kolay açılacaktır. Yeterince yoğurduktan sonra masaya bir miktar un alıp hamuru şöyle bir toparlıyorum. Toparladığım hamuru hamur kesme kartı ile bezelere ayırıyorum. Tavamın büyüklüğüne göre ben on bir tane beze yaptım. Eğer tavanız küçükse beze sayısını siz biraz daha artırabilirsiniz. Bezelerimi unladığım tepsiye diziyorum. Daha sonra üstünü streçle kapatıp on dakika dinlendireceğim. Kabuk bağlamaması için üstünü örtmeye dikkat edelim. Bu önemli bir ayrıntı arkadaşlar. on dakika kadar bekledikten sonra e, bezemi açmaya başlıyorum. Altına ve üstüne bir miktar un koyarak oklava ile açıyorum. Oklava kullanamayanlar merdane ile de açabilirler. Yeteri kadar açtıktan sonra orta ateşte ısıttığım tavaya e, lavaşı alıyorum. Lavaşın üzerinde kabarcıklar çıkmaya başlayınca tersini çeviriyorum. Sık sık çevirerek e, pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Pişen lavaşı bir örtünün arasına aldım kurumaması için. İsterseniz bir poşetin içine de koyabilirsiniz. Daha sonra diğer bezeme geçiyorum. Ben tek tek açıp e, pişiriyorum. Siz isterseniz e, hepsini açıp bir örtü üzerine alıp daha sonra da pişirme aşamasına geçebilirsiniz. E, nasıl kolay geliyorsa o şekilde deneyebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi mayasız olmasına rağmen göz göz kabaran bir lavaş oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde açıp e, pişirdikten sonra üst üste koyuyorum ve üzerini kapatıyorum. Böylelikle de tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lavaşlarımız yumuşacık, e, çok güzel bir şekilde hazır oldu. Yemeklerde veya kahvaltı yanında tüketebileceğiniz çok güzel bir lavaş tarifi. İsterseniz bu şekilde sarıp bir buzdolabı poşetine koyarak dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Tarifle ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.